Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere Samsung cep telefonu ara-, arama yapmıyor probleminin nasıl çözüleceğinden bahsedeceğiz. Ee, çözüm çok basit ancak videoya geçmeden önce kanala, kanala abone olmayı ve bu videoyu izledikten sonra beğenmeyi unutmayalım. Videoların devamlılığı açısından bu çok önemli. Şimdi arama yapamayan arkadaşlar için yapmaları gereken işlemden bahsedeceğim. Bu tabii ki kesin bir çözüm değil ancak yüzde doksan, e, problemi ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bağlantılara tıkladım. Buradan bakın mobil ağlara tıklıyorum. Burada VoLTE aramaları gördüğünüz gibi mümkün olduğu aramalar için L T E veri ağları kullanılır. Bu eğer açıksa bazı durumlarda şebekeyi etkileyebiliyor arkadaşlar. Yukarıda bakın benim dört buçuk G açık ve şebeke çekiyor. Eğer bu açıksa bunu kapatmanızı öneriyorum. Bazen ise tam tersi, bu kapalı ancak arama yapmıyorsa bunu açtığınızda düzelebiliyor. Buradan ağ operatör, ağ operatörlerini kontrol ediyorsunuz. Yani veri dolaşımının bununla bir alakası yok. dört buçuk G'niz açık ya da kapalı olabilir, hiç önemli değil. Ancak kontrol etmeniz gereken kısım VoLTE. Bunu kontrol ettikten sonra telefonunuzu bir kez yeniden başlatın. E, problemin düzeldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Şebeke rahat bir şekilde çekmeye başlayacak. Eğer bu zaten problemi çözmüyorsa çok yüksek ihtimal, e, şebeke problemi sim kartlı değil telefonda. O zaman da çok yapacak bir şey kalmıyor maalesef. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.